Arkadaşlar ben bunu şey yapacaktım. Bunun devamı işte bu arada araba, diğer arabayı nasıl seçeceğiz söyleyin bana. Video orada kendi kendine bitti. Bir tur daha yapacağım. Öyle bitecek video. İkincisini de yapacağım. Korkmayın siz. Şimdi koşayım. Özür dilerim, böyle oluyor bazen arkadaşlar. Böyle yapacaktım. Oo, var ya çok iyi. Ben de atayım sana. Bas. Dördüncüyü de almam lazım. Hoppa! Bas! Bas bas bas. Nasıl? Gittik. Heh. Ne diyor gücü? Ne diyor gücü? Bas Sadık! Kafana kafana vuracağım. Lan!
Rüzgar bağırma.
Day Allah! Vallahi sinirlendim. Arkadaşlar! Flash! Flash! Altıncı. Altıncı olduk ama yani. Oraya yapamadım. Yapsaydım adamları vursaydım iyi olurdu. Ama yapamadık. Ama yapamadık işte. Arkadaşlar altıncı olduk. Yani bu da iyi bir videoda, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.